Bugün Anneler Günü. Anneler Günü vesilesiyle Cumhuriyet Üniversitesi Eğitim Fakültesi sınıf öğretmenliği birinci sınıf öğrencilerimizle birlikte ilimizde ikamet eden şehit annelerimizi ziyaret edeceğiz. Bu ziyarette evladını kaybetmiş, vatan toprağı için evlatsız kalan anne babaların yalnız olmadığını, onların da evlatları olduğunu ve bir gençlerle birlikte onlarla birlikte olacağız. Çünkü bugün onların da annelerin evlatlarını bekliyorlar. O evlatlarını beklediklerini biliyoruz. Biz de nasip olursa bugün bu gençlerle birlikte onlara evlatlarının yokluğunu hissettirmemek için nasipse ziyaret edeceğiz. Bu ziyaretten dolayı da ben gençlerimize teşekkür ediyorum bizimle birlikte oldukları için. Bu vesileyle de tüm şehit annelerimizin ve tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Bugün Anneler Günü. Bu özel günde başkanımızın yanına gelerek bizler için canını vermiş şehitlerimizin annelerinin Anneler Günü'nü kutlamak istedik. Bu özel günde onları yalnız bırakmak istemedik. Bunun için çok gururluyuz. Bütün arkadaşlarımızı da böyle özel günlerde buraya bekliyoruz.
Yan olur, halim perişan yaman olur, kara geceler. Başım toz duman olur, dilim feryat figan olur, halim perişan yaman olur, kara geceler.
Ay çok güzel. Allah sizden razı olsun. Ay canım benim. Kavuşan anne görsem hep oğlum geliyor. Ben de böyle kavuşacağım inşallah cennetinde. Allah'ım cennetinde kavuştursun bizi de. Yani nereye baksam bir anne bir çocuk görsem hep aklımda. Hiç aklımdan gitmiyor ki. Dolduruyorsunuz, geliyorsunuz bizi ziyaret ediyorsunuz. Her zaman hatırlıyorsunuz, soruyorsunuz. Anneler gününde de geldiniz yavrumun yerine. İnşallah Rabbim, Allah'ım Rabbim kabul etsin geldiğiniz yollarınız cennet yolu olsun inşallah. Allah sizlerden razı olsun.
Çileli bir yaşam sürdü. Ama inşallah öbür dünyası çok iyi olur. Allah'ım cümle şehitlerimize rahmet eylesin, şefaatlerini de bize nasip eylesin.
Kara geceler, şiir sanık, mumlar tanık, kara geceler. Başım toz.
Gözümün bebeği bir taneydi oğlum. Her anneler gününde arardı. Sabahın her vaktinde arardı. Kendi gelmesi de çiçeğe gelirdi. Ama herkes benim evladım. Sağ olsunlar.
Yalnız bırakmıyorlar. Askerden de geliyorlar, arkadaşları geliyor. Arıyorlar. Ama tabii ki onun yeri bambaşka.
Kara geceler. Şiir sanık, mumlar tanık, kara geceler. Başım toz duman olur, dilim feryat figan olur, halim perişan yaman.
Bugün anneler günüymüş. Allah razı olsun. Sivas'tan geldiler, dernek başkanıymış. Bizi görmeye gelmişler. Allah razı olsun hepsinden de. Herkese ne diyeyim, işleri güçleri rast gelsin. Her şehitlerin analarını babalarını unutmasınlar. Her zaman ziyarete gitsinler gelsinler. Bu yani bir yandan gurur, bir yandan üzüntü. Çok derece zor, çok derecede kolay. Allah sabır versin onlara. Ne diyeyim, bir şey diyemiyorum kuzum. İşleri güçleri rast gelsin, kurban olduğum Allah. Onlara ömür versin, kalanlara ömür versin. Biz de şefaatle yararlanırız inşallah kuzumla. Ne diyeyim, daha bir şey diyemem. Dilim dönmüyor, ağlayacağım vallahi.
Kara geceler. Şarkılarım yanık yanık, kara geceler.
Öğrencilerimizden sonra bugün de tekrardan Doğu Altınyayla Doğu Pınar Köyü'ne geldik. Şehit annelerimizi, babalarımızı yalnız bırakmamak amacıyla annemizi yalnız bırakmadık. Evladının yerine biz ziyarete geldik. Annemizin hayır duasını alıp annemizi mutlu etmek için buradaydık. Annemin dediği gibi ailelerimizin insanlardan beklediği tek şey onların unutulmaması, önemli günler haricinde de sayılması, sevilmesi. Biz her zaman yenilediğimiz gibi yine yenileyelim buradan sizin aracınızla. Ailelerimiz sizlerden beklentisi onların hatırlanması, onları saymanızdır, sevmenizdir. Buradan tüm kamuoyuna seslenelim tekrardan. Önemli günler olsun, diğer günler olsun. Hiçbir zaman şehit ve gazi ailemizi unutmasınlar.
Kara geceler. Başım toz duman olur, dilim feryat figan olur, halim perişan yaman olur, kara geceler. Başım toz duman olur, dilim feryat figan olur, halim perişan yaman olur, kara geceler.